Ballıbaba otu nedir, ne işe yarar ve faydaları nelerdir? Ballıbabagillerden boyu yarım metreye kadar uzayan bir bitkidir. Yol kenarlarında, meyve, sebze bahçelerinde, bayırlarda yetişmektedir. Yaprakları ısırgan otuna benzer. Benekli ballıbaba ve ak ballıbaba gibi çeşitleri vardır. Mayıs ve Haziran aylarında toplanır, gölgede kurutulur ya da taze olarak kullanılabilir. Özelliklerine bakacak olursak kuvvetlendirici, damar genişletici, ateş düşürücü, idrar söktürücü, hastalıklardan koruyucu ve kabız yapıcı özellikleri bulunur. Yaprakları ezilerek suyu rahim iltihaplarına, rahim kanamalarına ve prostat hastalıklarına karşı uygulanırsa büyük fayda sağlayacaktır. Şurubu boğaz hastalıklarına, vereme ve kadınlarda adet ağrılarına karşı kullanılmaktadır. Merhemi yanıklarda kullanılabilir. Yaprağının haşlanmış lapası kaba kulak, mayasıl, kanlı basüre şifalıdır. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı ballıbaba otu koyarak kaynatılır. Soğuyana kadar demlenir ve süzülür. Günde 3 defa yemek aralarında içilir. İstenilirse içerisine bal da katılabilir.